Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Real Madrid teknik direktörüyüm serisine devam ediyoruz. Arda Güler'le Modric yorulmuş, onları çıkartalım. Ama kim oynayacak? Bellingham oynayacak. Garcia oynasın. Başka kim? O Carvajal çıksın. Militao bir de. Tamamdır. Bu kadroyla çıkacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve maça başlıyoruz. Hadi bakalım. Umarım kazanırız ya. La Liga'da güzel gidiyoruz da bu Atletik Bilbao muydu, Sevilla mıydı, ikisinden biri. Adamlar çok gol atıyor, az yiyor yani, çok nasıl desem çok iyi bir oynuyorlar nasıl. Haydi takım, kazanalım bu maçı. Önemli maç. Bu arada arkadaşlar bu videoda Manchester City maçı da var. Şampiyonlar Ligi grup birinci maçı. Forvetlerimiz topu tutamıyor mu? Bir bakalım. Taktiklere gel. Abi Rodrigo yorulmuş. Bitmiş oğlum bunlar, hemen değiştirelim. Diaz geç. Endrick geç. Abi değişiklik yapmalıyız ha. Orta saha. Abi durun. Oyuncu rolleri. Bellingham. Oo, gelişmiş oyun kurucu yap Bellingham. Valverde sen top kazanan orta saha ol. Brahim Diaz orta sahada mı oynuyor? Neyse. Haydi arkadaşlar. Hala ilk yarıda atak yapamadık. Abi ilk yarı ataksız geçti, şaka gibi. Şaka gibi ilk yarı ataksız geçti ya. Utanmalı bizimkiler. Vasquez yoruluyor abi. Herkes yorgun. Devam etmek zorundayız böyle. Haydi arkadaşlar. Artık bir atak yapabilsek mi ya? Bir atak yapamadık he. Maç bitecek, hala atak yapamadık. Onların atağı ama biz atak yapamadık hala. Yeter. Helal, helal. Diaz. Diaz ne olur at. Diaz ne olur. Diaz. Diaz. Geldin. Diaz. Brahim Diaz. Brahim Diaz helal.
Haydi. Mbappe. Tchouaméni bıraktım. Bellingham, Bellingham, Endrick. Endrick. Mbappe. Mbappe vur. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe dokuz numara attı golü. Oğlum ikide bir atak yapmaya başladık ha bu dakikalarda. Endrick. Rakibinden sıyrıldı. Açtı ortayı. Mbappe crossbar. Aga be. Mbappe üzgün. Haydi bakalım. iki sıfır tamam. Galibiyet bizim, orası kesin oldu. Bayağı yorulmuşlar mı? Mbappe bayağı yo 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 yorulmuş. Ceballos girsin oyuna. Oğlum Ceballos oyunu aldığımda atak yiyoruz. Ne biçim oyuncu bu Ceballos? Bize zarar oldu resmen. Yapmayın gençler bu hataları. Yapma crossbar. Yedik. Takuma Asano. Tipe bak. Ve maç bizim. Ve maçı iki bir kazandık. Kazandık. Yapma. Uh. Ve son düdük çalıyor. iki bir kazandık. Brahim'in ve Mbappe'nin golleriyle. Hakkımızla kazandık abi. Biz daha iyi oynayan taraftık hem. Abi ya. Biz daha iyi oynadık. Brahim Diaz maçın adamı olmuş. Bayağı da değişiklik yaptık yani. Bir iki tane falan. Üç tane falan. Haydi bakalım. Güzelce kazandık abi. Transfer teklifimi. Ama Tchouaméni'yi vermeyeceğim. Anlayın artık gençler. Ya bu arada size değil ha, diğer takımlara diyorum. Valverde bitmiş abi. O ne biçim enerji. Mendy hala şey. Diaz. Abi Vinicius ölmüş resmen. Bekleyin bir saniye. Arttır şunu. Kondisyonu arttır oğlum. Bekleyin. Arkadaşlar ben herkesin enerjisini yükselttim. Forlejo gitsin abi, tamam tamam bana uyar. Bana vallahi uyar. Teklifi kabul ettim direkt abi. Bana çok güzel uyar. Sıradaki maçımız kimle ya? Girona abi zorlu. Yani Real Vallecano kadar kolay değil. Öyle düşünelim. Mallorca ve Real Vallecano kadar kolay değil. Ama çok zor da değil yani.
Haydi bakalım. Dur tövbe. Geçiyorum arkadaşlar reklama. Evet, maça başlıyoruz. Umarım kazanırız ya. Ligde bir puan kaybı yaşamayız umarım. Yaşarsak bir puan kaybı bizim için çok kötü olur. <clears throat> Haydi başlayalım. Haydi gençler. Size güveniyorum. Güvenim tam. Ne oldu lan? Ha tamam. Hadi ama artık at. Tchouaméni sarı kart görmüş. Abi yapma be. Yapma Tchouaméni böyle şeyler. Ayıp. Utan utan. Haydi. Rüdiger açtı ortayı. Mbappe. Abi dokuz numara yine attı golü. Helal be Mbappe. Sen Mbappe'sin koçum benim be. Haydi bakalım. Verdiğin Rodrigo. Rodrigo geldi. Rodri vur. Nereye vuruyorsun? Ayaksız. Ayaksız ya. Ayaksız. Ayaksız. Ayaksız Rodrigo. Tamam, ilk yarı bitti. Rodrigo e, ne Rodrigo'su ya, Mbappe'nin golüyle kazandık. Yani ilk yarıyı kazandık. İkinci yarıda ne olacak bilmem. Haydi biz kazanalım bu maçı be. Bu maç bizde olsun gençler. Hadi ama. Hadi ama gençler. Hadi bakalım Vinicius. Vinicius açtın. Mbappe. O ne biçim şut? Ne yaptın Mbappe? O ne biçim bir şut? Ne rezil bir şut. Ne rezil, ne rezil bir şut. Ne kadar rezil bir şut. <clears throat> Hadi ama artık. Bitsin maç, biz kazanalım. Yapma, yapma. Yapma. Yapmayın bu hataları. Helal. Tamam. Çok iyi pas. Rodrigo. Bunu değerlendir. Affettir kendini. Affettir. Affettir. Helal. İşte bu be Rodrigo. Rodrigo sen busun işte bu. O Valverde sıyrıldı. Vur. Niye pas verdin? Vursana.
Carvalho, Rodrigo. Rodrigo aç ortayı. Aç artık. Ortayı açsana. Mbappe vur. Gol. Mbappe. Mbappe iki golle oynuyor. Rodrigo bir gol, bir asist. <clears throat> Hadi ama bakalım. Oo hocam faul yaptı. Yapmayın gençler. Aldın. Mbappe. M Kaplumbağa. Sen tam bir kaplumbağasın. Sen tam bir kaplumbağasın ya Mbappe. Neyse kazandık üç sıfır. Hakkımızla kazandık. Sıradaki maç Manchester City maçı, Şampiyonlar Ligi grup aşaması. Dur, Ronaldo'dan mesaj geldi bana. Telefonuma geliyor arkadaşlar. Ne yazmış? Okuyorum şu anda sesli. İyi dinleyin bakın. Sonra videoyu geri sarmakla falan uğraşmayın. Şimdi söylüyorum. İyi dinleyin. Manchester City maçını kazanırsan sen benim gözümde daha da çok büyüyeceksin. Yani bir şey yaparsan, ha, anladım ne, onun ne demek istediğini. Şey diyor. Nasıl desem? Nasıl diyeyim şimdi? Şey diyor hani Manchester City'yi yenersek onun gözünde daha da iyi bir halde olacağız. Yani o bizi daha çok sevecek Ronaldo. Aa, liderliği almışız. Oğlum Osasuna var lan üçüncülükte. Osasuna ne alaka? Barcelona dokuzuncu mu? What the man? Dur la. Bir şeye bakacağım. Oğlum Galatasaray lider ya. Fenerbahçe altıncı mı? Ne alaka? Birincilik Ankara Gücü. Bir şey bir bakayım dedim arkadaşlar. O Newcastle ne alaka burada? Neyse. Abi biz full de full gidiyoruz. Gol kralı nasıl bu abi? beş maçta nasıl on beş gol atıyorum? Bir git ya. Bir git. Vinicius mesela. Ha, on beş gol atamaz. Bu ne biçim oyun? Asist kralı kim? Rüdiger beş asist yapmış. Vay vay vay, Rüdiger'e bak sen. Rüdiger bir de Joe Moncayola. Vinicius da iki gol altı asist yapmış. <clears throat> Oo, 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 bu ne? İlk, ilk La Liga'yı Barcelona kazanmış. Vay vay. Sevilla. Neyse tamam. Manchester City maçı çok önemli. <clears throat> Ama bakın. O maç. Abi ya Etihad Stadyum'da bir de biz evimizde değiliz. Keşke biz evimizde olsaydık.
Evimizde olsaydık çok güzel olurdu. <clears throat> Hadi bakalım, hadi bakalım. İlerliyoruz da hadi ama artık Alaba için asla vermem. Alaba'yı vermem abi. Arabayı vermeyeceğim. Araba diyorum, Alaba. Ne bu önemli için kadar önemli isimler endişeleri. Abi ne endişeniz var ya, gidin. Kurtağı seni o kadar övmüştüm, sana yazıklar olsun. Mbappe sen tam balonsun, bir de benden endişeleniyor. Şımarık ya. Herkes güzel değil mi gençler? İyisiniz. <clears throat> Haydi gençler. <clears throat> Size güveniyorum. Oğlum bu nasıl bir kadro? Haaland, Foden, Rodri. Fena kadro abi. Hadi ama ya. Hadi ama gençler. Kazanalım, Ronaldo'nun gözünde büyürüz. Hadi ama gençler. Kazansak çok güzel olur biliyor musunuz? Hadi ama ya. Üzülüyorum böyle olunca. <clears throat> Hadi ama. Orta sonuncu bundan daha iyi performans göstermeli. Ya bu yardımcı teknik direktör kim ya? Hayırdır? Tchouaméni haydi. Haydi ileri çıkalım. Vinicius. Vinicius. Verdin. Vur. Vur. Mbappe. Aa, Valverde'ymiş o. Ha, şimdi Valverde. Rodrigo aç ortayı. Aç ortayı artık. Sana ortayı. Gol. Mbappe. Birazcık değişik bir gol. <clears throat> Birazcık değişik bir gol. Birazcık değişik abi. Abi yapma. Ederson çok manyak yerlere atıyor topu. <clears throat> İlk yarı bitti ve güzel. <clears throat> Hadi ama be. Yorulan falan da çok yok. Haydi gençler, Ronaldo için. Ronaldo için. Haydi gençler. <clears throat> Haydi ama gençler.
Size güveniyorum. Maç bitsin o zaman bir sıfır. bir sıfır bitsin mi maç? <coughs> Yapmayın. Yapma. Yapmayın şunu be. Abi ya. O zaman rolleri değiştiriyoruz. Carvajal kanat beki, arka kanatsın. Mbappe. Hedef oyuncu. Vinicius. Genel forvet. Rodrigo kanat. Valverde geniş oyun, gelişmiş oyun kurucu. Tchouameni çift yönlü, tamam. Bellingham top kazanan orta saha. Tamamdır, taktikleri verdik. Maç bitti. Abi o son dakikada nasıl yiyorsunuz ama ya. Neyse, beraberlikle çıkıyoruz. Ronaldo mesaj attı, bekleyin. Ne yazıyor bakın, sesli okuyorum. Keşke Manchester City'yi yenseydin. Sana bir ödülüm olacaktı. Ama o ödülü kaybettin, gözümden birazcık düştün. <coughs> Bunu yazmıştı abi, ne alaka? Abi Rodri ne alaka? Bir gidin ya. seksen sekizde yedik golü ya. Abi ya. Böyle iş mi olur? Of ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.